Son zamanlarda gençler arasında tasavvufi maksatla yazılmış kitapların çok okunduğunu görüyoruz. Elif Şafak, Sinan Yağmur gibi henüz Kur'an'la tanışmamış gençlerin, fıkıh, tefsir, hadis bilmeyen gençlerin tasavvufla ilgilenmesi, bu tür kitapları okuması doğru mudur? Teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Allah sizden de razı olsun bu güzel sual için. Aziz kardeşlerim, tasavvuf dediğimiz olgunun üç aşaması vardır. Bir irfan aşaması, hakiki. Yani Kur'ani irfan. İrfan İslam'ındır. Dışarıdan bir katkısı yoktur. Yani nefis terbiyesi, ruh, ruh tezkiyesi Kur'an'ın bize öğrettiği bir şeydir. Buna irfan diyoruz. İlk iki yüz elli yıl böyle gitti. İlk iki yüz elli yıl. Haris el-Muhasibi ve Cüne, hatta Cüneyd'e kadar. Ondan sonraki aşamaya tasavvuf diyoruz. Tasavvuf aşamasında İslam irfanına başka sular da aktı. Hint'ten aktı, Budizm'den aktı, Brahmanizm'den aktı, Hristiyanlıktan aktı, Kabalacılıktan aktı, Yahudilikten aktı. Doğu'nun, Batı'nın mistisizmleri tasavvufun içine girdi, tasavvuf kurumlaştı. Üçüncü aşama ise şimdiki aşama, tarikatlar. Nedir? Son beş yüz yılda efendim özellikle e, kemikleşmiş bir yapı, tarikat aşaması. Bu üçüncü aşamada ise a, iyice e, ayrışma vuku buldu. Ayrışma oldu ve müesseseleşti, kurumlaşıldı. Artık efendim tekke medreseden ve camiden bağımsızlığını ilan etti. Benim efendim sizden bağımsızım. Ben kendi e, sistemim var, kendi eğitim e, yöntemim var, kendi mekanım var, kendi insanım var. Hatta kendime özgün, e, özel koyduğum bir dini anlayış var. Bir din var dedi. Bu da ayrı bir şey. Anlatabiliyor muyum? Onun için bu üçünü ayırmak lazım, adil ve mutedil olmak için. İslam irfanı başımız, gözümüz, canımız üstüne. İslam irfanını inkar etmek, Kur'an'ın bir parçasını inkar etmek. Zira Kur'an'da istiğfar yok mu? Kur'an'da tevbe yok mu? Kur'an'da tasfiye, tezkiye yok mu? Nefis tezkiyesi yok mu? Dolayısıyla bunlar İslam'ın malıdır. Tasavvufa döndüğünde işte o durumda şairin dediği oldu. Hüma uçtu yuvasından, yerine koydular humu, çamurdan kuş maketini. Görenler dediler eyvah, hüma dedikleri bu mu?
Hüma uçtu yuvasından diyor. Yerine koydular kuş maketini, humu, çamuru. Ve görünler dediler eyvah hüma dedikleri bu mu? Yani hüma kuşu, hüma kuşu diye her yerde bahsediliyor. Bir efsane gibi. Hiç kimse görmemiş. Ama bir de bakmışlar ki çamurdan kuş maketi. Bu muydu hüma? O değil. O değil ama onu koydular. Dolayısıyla tasavvuf bu değil. Bu gördüğünüz değil. Bu nasıl tasavvuf ki? Bu nasıl tasavvuf ki insan sevgisi yok? Bu nasıl tasavvuf ki önüne geleni kafir ilan etmek için dilinin keskin yanını Müslümanın ensesinde gezdiriyor? Bu nasıl tasavvuf ki olmadık her türlü naneyi yiyeceksin, senden başkası da cennete giremeyecek. Bu nasıl tasavvuf ki içinde muhabbet yok? Bu nasıl tasavvuf ki yani tasavvuf ehlinin gönlü, irfan ehlinin gönlü denizdir, deryadır. Bunun gönlü çöl, çöl. Bırakınız onu bunu, kendi meşrebinden olmayan, tarikattan olmayan bile cennete giremiyor. Anlatabiliyor muyum? Hatta kendi şeyhine bağlanmayan cennete giremiyor. Bu nasıl tasavvuftur? Dolayısıyla bu ayrı bir şey. Bugün sorduğunuz sualin karşılığı gerçekten bir istismar. Kitapçıya giriyorsunuz, aşk, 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 aşk. Aşk bir zamanlar yazılmaz, yaşanırdı. Şimdi yaşayamayanlar yazıyorlar. Alanlar da onları zengin ediyorlar. Ne diyelim? Ne diyelim? Helal olsun mu diyelim? Demeyelim. Helal olmasın da alana ne diyelim? Alan zavallıya. Aşk pazara düşünce böyle oluyor. Anlatabiliyor muyum? Aşk pazara düşünce aşktan başka şeyler anlaşılıyor. Aşktan başka şeyler, zevkler anlaşılıyor, keyifler anlaşılıyor. Aşkın yerine şehvet geçiyor. Aşk bu mu? Aşk böyle ucuz ve pespaye mi? Aşk kitapçı dükkanlarına düşecek kadar ucuz muydu? Gerçek aşıklar aşkın lafını etmezler. Aşkın halini yaşarlar. Anlatabiliyor muyum? Onun için aşık oldur kim kılur canın feda cananına. Meyli canan itmesin her kim ki kıymaz canına. Canını canana vermektir kemali aşığın. Terki can derler bu derdin muteber dermanına. Vay be!
Vay be! Nerede onlar? Bu tüccarlar mı? Dolayısıyla korkunç bir istismarla yüz yüzeyiz dostlar. Korkunç bir istismarla yüz yüzeyiz. Bilen demez, diyen bilmez. Bilen satmaz, satan bilmez. İnsan sevdiğini satar mı? Elkindiğimiz öyle diyor. Dinini satan da din kalmamıştır diyor. Kendisini küfürle suçlayanlara. Din tacirliği yapıyorsunuz, dininizi sattınız, sizde din de yok. Çünkü kişinin sattığı elinden çıkar, satın alana geçer diyor. Aşk satan da aşk olur mu? Satmıştır, elinden çıkmıştır, paraya tahvil etmiştir. Onun elinde aşk, eğer onda aşk varsa alanda da aşk vardır. Gelelim tasavvuf meselesine. İçine girdiğimiz zaman kuşağı, batınilik kuşağı. Maalesef entelektüellerimiz bunu köpürtüyor. Bu biraz da Türkiye'ye özgü bir şey. Ben hepten kötü görmüyorum. Suudi Arabistan'da, Mısır'da, Fas'ta, Tunus'ta, Suriye'de, Libya'da literalizm, selefilik diyorlar. Selefilik o değildir. Selefilik dedikleri literalizm, lafızcılık, lafız tap, lafza taparlık, lafız tapıcılığı, lafızcılık nasıl kuru kuru, içi boş, sanatsız, sevgisizse bizdeki de, bizdeki bu aşk edebiyatı da maalesef içinde bilgi yok, içinde hikmet yok, içinde ilim yok, içinde sınır yok. Yani biraz bizimkinden onlara karıştırmak lazım, biraz onlardan da bizimkine karıştırmak lazım ama nasıl olur bilmiyorum. Bunun bir şeyi var mı yani? Efendim. Maalesef bunun en büyük, bu problemin en büyük sebebi Türkiye'de İslamcılığın edebiyatçılar aracılığıyla geliyor olmasıdır. Edebiyat naiftir. Çünkü edebiyat ilmiyata değil hissiyata dayanır. Ben de edebiyat kökenli biriyim. Ben de bir zamanlar edebiyat dergilerinin en aranan yazarlarındandım. Benim de bir divanım var, şiir kitabım var. Üç tane şiir kitabı yayınlamış bir insanım. Fakat böyle biri olarak söylüyorum ki edebiyat hissiyata dayanır, ilmiyata değil. Ve Türkiye'deki İslami hareketi temsil eden üstadlar ilimden gelmediler, edebiyattan geldiler. Bunların kim olduklarını ismini söylememe gerek yok, biliyorsunuz. Ve maalesef onların zaafı bu memleketteki Müslümanlara da geçti.
Bununla gelen bir meziyet var mıydı? Vardı. Nedir o? Yani yumuşak olması, efendim şey olması, e, efendim e, ne bileyim içinde sevginin olması, e, mülayemet olması vesaire ve sanatın olması özellikle. Efendim estetiğin olması. Bu güzeldi. Fakat güzelliğinden fazla kötülüğü oldu. İçinde ilim yoktu. Hissiydi. Onun içinde bugün, bugün ayıkla pirincin taşını, bugün bakın başımıza açtığı belayı görün. Bir türlü temizleyemiyoruz. Temizleye, yani uydurulan dinden indirilen dine sıra gelmiyor bir türlü. Nedir bu? Türkiye'de Cumhuriyet döneminde dini savunma işini edebiyatçıların üstlenmiş olması. Edebiyatçı oturur da ilmihal yazarsa ne olacak? Bu büyük bir felaket. Yani bunu yazan değil, bunu yazdıranlara söylemek lazım. Bunun yani yahu e, İsmet Özel e, hidayete erdikten sonra İsmet Özel'e e, namazı nasıl kılacağını soranlar çıkmış. Fıkıh sorusu efendim. Yahu adam cemaate girmeden imam oldu. Yani ben İsmet Bey'i çok severim. Allah e, taksiratını affetsin, benim de onun da efendim. Şair olarak severim. İyi bir şairdir. Anlatabiliyor muyum? Ama siz kalkar da İslami hareketin efendim istikametini tayin eden biri olarak ilan ederseniz o kendini kaldıramaz. Siz de onu kaldıramazsınız. Yani isim vermesem iyi olurdu ama İsmet abiye buradan yine saygılarımızı sunalım, hürmetlerimizi sunalım. Çünkü emeği geçti. Bu ümmete çok güzel hizmetler yaptı. Hiçbir şey yapmasa üç meseleyi yazmış olması onun dünyaya gelmesi için yeterliydi. Üç meseleyi yazmış olması. Öyle bir derinlikte, öyle bir eser vermiş olması. Ama dediğim gibi bu memlekette edebiyatçılar eliyle gelmiş olmasının verdiği bir naifliktir bu. Edebiyat hissiyatı temsil eder, ilmiyatı değil. İlmilik aranmaz. Sanat eserinde, sanat eseri ilmilik metresine ölçülür mü? Ölçülmez. Sanat eserinin ölçüsü farklıdır. Sanat eserini ilmilik efendim metresiyle ölçmeye kalktığınızda sanat eserine haksızlık yapmış olursunuz. Öyle değil mi? Bir Beethoven'ın eseri, bir Bach'ın eseri veya bir efendim e, güzel bir tablo, anlatabiliyor muyum? Bir Picasso tablosu, bir Dali tablosunu sen geçip de karşısına ilmi mi değil mi? Bir bakayım şöyle. Ya efendim tefsir ilmine göre şöyle olmuş, fıkıh ilmi. Bu saçma olur yani.
Onun kendi kriterleri vardır. O kriterlere göre şey yaparsın. Dinlediğiniz bir türkünün sanatsal değerini siz nereden çıkarıyorsunuz? Fık fıka mı vurursunuz türküyü? Değil. Dolayısıyla sanatsal anlamda aslında tasavvufun da bize en güzel katkılarından biri işte e, yani musikiyi, e, neyi ben bir Mevlevi'den dinlemek isterim. Öyle değil mi? E, sazı bir e, Musa Eroğlu'ndan dinlemek istediğim gibi. Anlatabiliyor muyum? E çünkü sazla o konuşuyor. Onunla o bütünleşiyor. Bir şeyle en çok onu, bir şeyi en çok en iyi onunla bütünleşen kullanır. Efendim. Dolayısıyla bugün yaşadığımız bu problem, bu batınilik problemi biraz dindarlığımızın ilmi değil hissi dindarlık olmasından kaynaklanıyor ve bu memleketteki İslami hareketleri savunma e, işinin de edebiyatçılara kalmış olmasından kaynaklanıyor. Bunu e, sizler e, dengeleyeceksiniz dostlar. Sizler. Demiyorum ki işte piyasada aşk kitabı olmasın. Ama bu ne enflasyondur ya? Efendim bu ne enflasyondur? Yani düşünün Celaleddin Rumi üzerine. Şimdi ben niye Mevlana demiyorum? Mevla Allah'ın ismidir. Allah'ın esmasından biridir Mevla. Huve Mevlakum. Esma-i Hüsna'dandır. Bizim Mevlamız Allah'tır. O kadar savruk ki zaten buradan anlayın yani. Aynı söz, problem orada da var çünkü. O kendine Mevlana dememiş. İşte müritler uçurmuşlar. Evet. Şimdi o da yetmiyor. Kıymete kanaat yet olmazsa olmaz. Hazreti Mevlana. Şimdi efendim Allah'ın ismini verdin, o da yetmedi, bir de Hazreti. O da yetmiyor. Kuddesallahu sırru. Efendim. Anlatabiliyor? Yetmez zaten. Yetmedi mi? Yetmemeye başladı mı? Hiç yetmez. Hiçbiri yetmez. Efendim. Allah rahmetine gark etsin onu. Efendim, o bizim yıldızlarımızdan biri. Her ne kadar Mesnevisinde bu efendim arştan, Kur'an'ın geldiği yerden gelmiştir diyor. Biz onu alır atarız. O sözünü alır atarız. Mevlana'yı efendim onu Mevlana'nın kurdu sayarız. Kurdunu atarız, elmayı yeriz. Onun için biz ayıklarız. Anlatabiliyor muyum? Ama dediğim gibi yetmezse yetmiyor. Neden Bediüzzaman demiyorsun? Bedi Allah'ın ismidir ya. Anlatabiliyor muyum? Ya eskiden bir şey vardı, mütevazilik falan vardı. Mütevazilik iş yapardı. Yani ya nerede kaldı bu mütevazilik? Zamanın efendim birici, zamanın eşi benzeri olmayanı. Bu nerede kaldı ya? Tevazu nerede? Tevazu nerede? Üstadın kendi söylemişse üstada yakıştıramam bunu. Üstadın kendi söylememiş de talebeleri söylemişse üstada haksızlık yapmışlar.
Üstad neyinize yetmiyor Allah aşkına ya? Ben üstadı çok severim. Sevdiğimi de biliyorsunuz. Efendim. Ama yahu sevgide ölçü diye bir şey var. Ölçü. Zaten zehirli sevgi, sevgiyi zehirlememek için, sevginizi de sevdiğinizde zehirlememek için sevgide ölçü diye bir şey var. Efendimiz'e bir tanesi bağırıyor, siz ikinize şükrederim diyor da efendim Allah'a ve sana anlamına adama diyor ki sen ağzını topla diyor, ne dediğin farkında mısın? Beni Allah ile aynı zamirin içinde nasıl anarsın diyor. Küma zamiri içinde anıyor da. İki, iki, iki demektir küma. Beni Allah ile aynı zamirde nasıl anarsın diyor Peygamberimiz. Sen ne kötü hatipsin diyor. Sen ne kötü hatipsin. Ya bu hassasiyet nerede kaldı, bu nerede kaldı? Neyse onu geçelim. Evet, dediğim gibi bakınız bugün geldiğimiz noktada batıniliğe geldik, demirledik. Ne olacak bu işin sonu? Allah aşkına. Gençlerin çok hoşuna gidiyor. Çünkü batınilik sonuçta ibahiliğe kapı açıyor. Her şey mübahtıra kapı açıyor. Sınırlar yok. İlim yok. Yani sen öyle düşün, ben de öyle düşüneyim. Herkes kendine göre takılsın. Takılalım gitsin efendim. Onun için bunu inşallah ilmi yücelterek, ilme hakkını vererek siz Kur'an talebeleri bunu yapacaksınız. Yani bu memleketi hissiyatın eline bırakmayın lütfen. İnşallah.